Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videodan merhaba. Bugün sizlere neden İngiltere'ye gelmelisiniz beş tane konu sayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu videonun bir de neden gelmemelisiniz diye beş sebebini saymıştım. O videoda beni linç etmişler. Allah razı olsun. Ee, bana bir sürü ton bir ton mesaj yazmışlar. Yok arkadaş madem e, sevmiyorsun niye oradasın? Niye ülkene gelmiyorsun falan. E, videoda da elli kere belirtmeme rağmen e, bazı e, kıt e, arkadaşlarımız işte madem şikayetçisin niye gelmiyorsun diyorlar. E, her ülkenin iyi veya kötü yanları var arkadaşlar. Bunu zaten Türkiye'ye de örnek vererek söyleyebilirsiniz. Yani bugün Amerika'ya gidin, Amerika'nın bile e, kötü yanları vardır. E, bunları söylemek de e, bir nevi bilgi paylaşmak oluyor aslında. E, şunu birazcık netleştireyim ben. E, oradaki videoda e, şikayetçi değilim. Sadece e, koşullarını söyledim. Mesela İngiltere'nin havası buz gibi. Mesela şu an havayı görüyorsunuz. Hava şu an siz hissetmeseniz de ben motordayım. Hava buz gibi. Ee, ve neredeyse yılın büyük bir çoğunluğu bu şekilde hava soğuk arkadaşlar. Soğuk ve yağışlı. Ben bunu dillendiriyorum. İnsanlar gelip bana diyor ki aa işte madem sevmiyorsun ülkene gel falan. Neyse. Zaten videoda da e, gelmek için de beş sebep söyleyecektim. Onun da videosunu çekmek istedim şimdi. Şimdi öncelikle birinci sebeplerden bir tanesi arkadaşlar, e, ben şu şekilde sıralıyorum. Zaten bunu da e, birçok yerde okuyup görebilirsiniz. Yani internette bile yazsanız İngiltere'ye neden geleyim diye size bir sürü sebep söyleyecek. E, bunlardan bir tanesi arkadaşlar, e, yani gelip bu ülkede okul şansı. Eğer bu ülkede okuma şansı yakalayabilirseniz e, hiç e, düşünmeyin. Yani havalar soğukmuş, sıcakmış zaten e, sizi etkilemeyecek. Üniversite okumu, çok kaliteli üniversiteleri var. Gerçekten harika ortamları var e, ve kaliteli okulları var. E, şahsen ben okumadım ama mesela kuzenlerimden bir tanesi burada okuyup e, Facebook'ta şu an çalışıyor. Bir tanesi Rockstar Game'e girdi. Yani o onlar o firma altında çalışıyorlar. Demem o ki e, okul için gelecekseniz e, gerçekten dünyanın e, okul konusunda nadir ülkelerinden bir tanesi. Çünkü üniversiteleri zaten çok meşhur. E, bunları söylemeye gerek yok. E, eğer buranın vatandaşıysanız devlet size e, okul masraflarınızın hepsini hepsini mi yüzde seksenini mi ne ödüyor. Bir güzel bir para veriyor size. Atıyorum işte okul e, araç gereçlerinizi çıkarmanız için ve ben, vesaire falan. Ve sonra o okuldan mezun olduktan sonra işinizle alakalı bir işe girdiniz mi çok cüzi miktarlarda ufak ufak sizden kesmeye başlıyor. Atıyorum on pound, yirmi pound olarak. Ama atıyorum işe girmediniz tabii sizden bunu almıyor. Ama işe girdiğiniz an ufak ufak kesmeye başlıyor arkadaşlar.
Ee, hiç uzatmadan ikinci sebebe geleyim. İkincisi yeşilliği arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Hava ne kadar soğuk olursa olsun e, İngiltere'nin e, zaten doğasıyla meşhur bir coğrafya biliyorsunuz. Yani İskoçya olsun, e, İngiltere olsun, Galler olsun, e, bunların her, her birinin kendine ait güzel yeşillikleri var. Gerçekten çok harika ortamları var. Yani doğayla iç içe olabiliyorsunuz. Ve en güzel yanı bunların doğasında e, çakal, e, aslanmış, e, ayıymış falan yok arkadaşlar. Yani o yüzden gelip tek başınıza e, bir ormanda gidip e, günlerce, aylarca kamp yapabilirsiniz ve başınıza hiçbir vahşi bir olay gelmez. Ve zaten e, şehirlerin içindeki parklarla biliniyor e, Londra. Çünkü Londra'da sırf e, yanlış bilmiyorsam e, yüze yakın e, irili, mesela bakın sol tarafındaki alan yeşillik. Gelip burada top oynayabiliyorsunuz, piknik yapabiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. E, bu hemen bir şehrin içindeki bir yer mesela. Hemen evinizden çıkıp on dakika sonra e, gelip güzel bir parkta e, güzel bir gün geçirebilirsiniz ailenizle, sevdiklerinizle. Bakın hemen buraya da bir halı saha yapmışlar. Gerçi çim saha da e, ve bunların bunlar ücretli oluyorlar. E, ücretleri de Türkiye'deki gibi yine uçuk değil. E, kişi başı beş pound galiba. Bir de e, üç aylık altı aylık kiralayabiliyorsun. O zaman daha ucuza geliyor. O zaman kişi başı üç liraya falan geliyor. Yani parayı tek seferde ödüyorsun. Atıyorum her perşembe saat dokuz ona aldınız. E, hep topu otuz kırk pound'a e, sahayı bir saatliğine kiralamış oluyorsunuz. Tabii ki bu özel yerlerde. E, normal devletin yaptığı e, çim sahalarda istediğiniz zaman girip oynayabiliyorsunuz. Tabii akşamları bazılarında elektrik yanmıyor. Orası ayrı dava. Ee, üçüncü güzel yanı da arkadaşlar, yani bu ülkeye gelip vatandaş olabilirseniz zaten ondan sonra sırtınız kolay kolay yere denk, yere gelmiyor arkadaşlar. En, en keyifli bölümü de o zaten. Ee, birçok ülkeye artık e, vizesiz gidebiliyorsunuz. E, vizesiz altı ay yaşayabiliyorsunuz. E, mesela ben e, İngiliz vatandaşı oldum kısa bir süre önce. Basmalar artist. E, İngiliz vatandaşı oldum kısa süre önce. E, şimdi buradan pasaportumu elime aldığımda mesela e, biletimi kesip aynı Türkiye'den bir şehre gidermiş gibi çıkıp Fransa'ya, Almanya'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya hiçbir şekilde bir e, cart curt sormadan, bir vize beklemeden, vize başvurusu yapmadan çıkabileceğim. E, yani üçüncüsü İngiliz pasaportu ve İngiliz vatandaşlığı diyebilirim. E, ve birçok ülkede çalışma hakkınız da oluyor. Tabii ki e, gidip orada da birkaç kağıt yürü işlemi yapıyorsunuz ama çok zor olmuyor arkadaşlar. Onun altını çizmek istiyorum.
E, çok güzel bir kolaylık oluyor. E, şahsen zaten ben o yüzden aldım. E, İngiltere'de çok durur muyum bilmiyorum ama burada e, motovlog videoları yapıyorum ve bütün İngiltere'yi motorla gezmek istiyorum. E, daha bir iki sene daha bu ülkede olurum gibime geliyor arkadaşlar. E, dördüncü büyük sebeplerden bir tanesini size söyleyeyim. O da gerçekten çok güzel. E, Londra hariç diğer yaşadığınız bütün şehirlerde kiralar çok ucuz arkadaşlar. Gerçekten acayip ucuz. Londra e, acayip bel büküyor bu konularda. Çünkü paylaşımlı evde bile kalsanız aylık ortalama yedi yüz sekiz yüz lira bir kira ödemeniz gerekiyor. Bu da tuvalet, banyo, her şey içinde. Ama Londra dışına çıkarsanız üç artı bir evi e, bağ bahçesi olan, ön tarafta, e, arka tarafta bahçesi olan, koca bir otoparkı olan bir evi e, altı yüz elli yedi yüz elli pound arasında bir kiralayabiliyorsunuz. Ve bu da çok gerçekten e, güzel bir rakam. Eğer iki üç arkadaş bir ev kiralamak isterseniz kişi başı aylık gideriniz kiradır, sudur, elektriktir e, iki yüz elli üç yüz liraya tekabül ediyor. Ve zaten e, haftalık beş yüz liralık da bir işinizin olduğunu düşünürseniz e, iki bin lira kişi başı bir gelirden sadece bir beş yüz lira bir gideriniz olur. bin beş yüz lira çok rahat bir e, kenara atıp para biriktirebiliyorsunuz. Gerçekten harika bir şey. Gerçekten fevkalade. O yüzden sadece Londra olarak düşünmeyin. E, İngiltere'nin diğer şehirleri de güzel. Eğer benim kanalımı takip ederseniz yakında bütün şehirleri motorla gezeceğim. Hem kiralarını hem e, efendime söyleyeyim çalışma olanaklarını hepsini size elimden geldiğince tecrübe edip anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Beşinci en büyük şey de müzeleri arkadaşlar. Yani e, aklınız durur o şekilde söyleyeyim. Yani ve birçok müze burada e, bedava. Gerçekten bedava. Böyle elinizi kolunuzu sallayarak girip istediğiniz gibi tarihin e, içinden geçebiliyorsunuz. E, gidip Firavun'u görebiliyorsunuz. En basit, en meşhur olanlardan British Museum'dan. E, ve bu gerçekten hoş bir durum. E, çünkü eğer kültürü, tarihi seviyorsanız ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece sabah uyanıp e, kendinizi hazırlayıp bak bak görüyorsun değil mi? Artiste bak. Yani ne gerek var? Ne gerek var? Önde trafik var. Bu kadar hızlı gitmeye ne gerek var? Allah Allah. Ya millet kafayı yemiş. Yemin ediyorum kafayı yemiş. E, dinozorların olduğu müzeye gidip görebilirsiniz. Dediğim gibi bunların birçoğu e, ücretsiz. Ücretli olanlar da gözünüzü korkutmasın. Gerçekten çok cüzi miktarlara e, gidip müzeleri gezebiliyorsunuz. Hatta böyle bir toplu bir kart var diye biliyorum. O kartı aldığınız zaman bir ay boyunca bütün müzeler size e, bedava oluyor. Paralılar dahi. E, Yani o yüzden tarihi seviyorsanız İngiltere bu konuda en çok sevdiğim ülkelerden bir tanesi. Çünkü gerçekten hem tarihlerine sahip çıkmışlar, hem de korumuşlar ve hem de örf ve geleneklerini yürütüyorlar arkadaşlar. Yani bir örfe bir genele, geleneğe şey demiyorlar, ha bu cahilce bir şey demiyorlar ve hepsi günü zamanı geldi mi hakkını vererek bugünleri kutluyorlar, bugünleri yaşıyorlar ve büyük ihtimal asırlar boyunca da bunlara devam edecekler. Çünkü kendi kültürlerini seviyor buradaki insanlar. Bu soğuk havaya alışmışlar, soğuk havayı seviyorlar. Sevmeyenleri de var. Onlar da Türkiye'ye, Bursa'ya, Bursa'ya yerleşmiş. Ne alakaysa yerleşen İngilizler de var. Duyuyoruz böyle. Adam çıkmış Bursa'yı sevmiş, anladın mı? Hani Antalya'yı, Bodrum'u seversin de Bursa ne alaka? Hani Bursa'yı kötülemiyorum. Bursa'yı nereden buldum da beğendin de aa bura benim şehrim dedin. Ve yaşayıp Türkçe de öğren öğreniyorlar. Gerçekten bravo, tebrikler. Güzel yanları birçok tabii ki vatandaş olduktan sonra. E, turistik olarak zaten gelirseniz zaten hayran kalacağınız bir memleket. Çünkü e, doyamıyorsunuz. Zamanınız yetmiyor her şeyi yapmaya. Zamanınız yetse de e, tat alamıyorsunuz. Çünkü hemen üç haftalık geliyorsanız üç hafta böyle şipşak geçip gidiyor. Çünkü bu şehir uyumuyor arkadaşlar. yedi yirmi dört hep aktif. E, her zaman sokaklarda insanlar var. Mekanların birçoğu açık gece ikiye üçe kadar. E, hal durum böyle olunca da e, doğal olarak e, ülke e, yaş turistik olarak e, daha hep her yeri gezmeden e, sürenizin veya vizenizin bitmesi anlamına geliyor. Bu da üzücü bir şey maalesef. E, o yüzden hepinizi İngiltere'ye bekliyorum arkadaşlar. Ben bu soğuklara alışamadım. İnşallah siz alışırsınız. E, ülkeyi dediğim gibi e, yaşadığım ülkelere hiçbir zaman ihanet etmedim. Ben etmem de. E, sadece soğuğunu bir türlü sevemedim. E, ki soğuk bence sevilecek bir şey de değil. Öyle de bir şey var. Çünkü ben Temmuz ayında doğdum. Ben yengecim. E, sıcağı seviyorum. E, ama umarım sizler seversiniz. E, videoyu izlediyseniz eğer e, like atıp abone olmayı unutmayın. E, daha güzel videolarda, daha güzel günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet.